Xbox Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Assassin's Creed Valhalla'nın erken erişimini oynayacağım arkadaşlar. Uzaktan bağlanarak oynuyorum. Ee, bu sebeple grafikleri biraz daha oyunun gerçeğine göre e, daha düşük gözüküyor olabilir. Oyun on yedi Kasım'da Xbox One oyun konsoluna çıkış yapacak arkadaşlar. Ee, erken erişim sağlayan Ubisoft'a teşekkür ederiz. İsterseniz oynamaya başlayalım. Ee, şimdi bir kale kuşatması var. Oraya gidiyorum. Ee, gidiyoruz daha doğrusu, hep beraber e, toplandık. Bakalım nasıl olacak. Ee, birlikte göreceğiz. Oyunu değerlendireceğiz. İlk bakış inceleme gibi olacak. Karakterimiz Eivor doğrusu herhalde. Ee, kadın ve erkek olarak seçebiliyoruz. Üf, güzel gözüküyor ha.
You remember the dream I spoke of?
You sail through Helheim on a ship of fire.
Hayallerimden bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz diyor.
Here, it may come to pass.
Hadi bakalım.
Dreams, life.
Hayaller, hayat.
Maybe they are one and the same.
Belki de hepsi aynıdır, tektir. Şöyle bir gidelim. Çıkartma yapacağız. Bir Burk kalesini ele geçireceğiz. Thor bugün hiddetli. Çekicini dövüyor herhalde. Şu şimşeklere, yıldırımlara bakın.
Tonight I ride the flaming sea steed, rushing for the spear dome. A watcher alight on water's wake, another glory I will keep.
Yani birebir ben Viking dizisini e, severek izledim arkadaşlar. Viking tarihini daha çok takip ederim, merak ederim. İlgilendiğim bir şey. E, bayağı ayrıntıya önem vermişler. Mesela şu gemilerin yapıları vesaire.
Ready yourselves. Rued's shit stains will see us coming.
E, mimari zaten Assassin's Creed'in söylemeye gerek yok. Şöyle ilerleyelim bakalım. Çıkartma yapıyoruz. <laughs> E, karakterin adı Ragnar olsaydı daha çok hoşuma giderdi.
We've been spotted.
Eivor da iyidir.
Steady!
<laughs> Sıkı tutunun.
Hold course!
Ready yourselves to brace, men.
Şimdi
We bring Helheim to our enemies. How nice!
ee,
They greet us with some of their own from the air.
haydi bakalım, kalkan tut diyor.
Arrows!
Oba, şu şeylere bakın.
Odin's hand!
Ho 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 ho.
Sword makers take them swiftly.
Ateşli bir de ok atıyorlar.
Shields up! Close one that was!
Keep your shield arms limber!
Gemimizi yakacaklar. Hey, çabuk çıkartma yapalım. Kalkan, kalkan.
Cover!
Harden yourselves, men!
Sıkı tutunun gençler.
Take
Karaya ulaşmamız yeterli. Sonrası bizde. Vikingiz biz. Gaza geldim baya. <laughs> Müzikler de
Steady your hands! Hold for impact!
insanı havaya sokuyor.
Hold!
Tutunun.
Shields up!
Hadi hadi hadi.
I must be careful now. Less sail, now!
Hadi şimdi. Ara sahne girdi anladığım kadarıyla. Oha. <laughs> Kapıyı nasıl yıktık? <laughs> Çıkartma yapıyoruz hey. <laughs> Şimdi dövüşeceğiz.
Get that flag in place!
İleri.
We need to open these gates!
Aa, şeyimiz de var. Koçbaşımız da var. Böyle bir... Arkadaşlar
Put that glorious hand to use!
ee, hem sol bumper'ı hem sağ bumper'ı kullanıyoruz. Şöyle de bir özel atağımız var. Ee, bu da yeteneklerimden biri. En sevdiğim. Gel bakalım. Dövüşler e, beğendim. Ee, yani hafif gecikmeyle oynuyorum şu an. Uzak bir yere bağlandığım için ama ona rağmen görüyorsunuz. Yani tam bir Viking oyunu olmuş. Tek ee, olumsuz söyleyebileceğim şey gizlilik yok. Fazla yani. Şu ana kadar ben denk gelemedim. Mutlaka görevler de çıkacaktır karşımıza. <laughs> Gelin ulan. Oklayayım şunları. Zayıf noktaları yanıyor zaten, görüyorsunuz. Şimdi bunlar bizim adamları oklayıp duruyorlar. Onları bir alalım ki sonra kapıyı şey yapacağız. Kırmızı variller her oyunda patlar. <laughs> Yani buraya ara seçenekler koymuşlar da ben şu an nasıl bulduracağım orayı bilmiyorum. Hayda. Ok bile düz gitmiyor, o güzel. Sen de gel bakalım. La bir durun. Heh, attım. Ee, mavi şey staminamız. Oyuna stamina eklenmiş. Ki bence güzel olmuş. Daha bir tat katmış. Kusura bakma. Anlamadım senin bizden olduğunu. Gelin bakayım, ben de bir el atayım mı koç başına? Yıkacağız burayı hadi. Biraz daha mı geri çeksek, ne yapsak? Charge! Hadi kırıldı kırılacak hadi. Ben de vuracağım kapıyı. Ha, açıldı be. <laughs>
Ram to the gate and push!
Hadi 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 diğer kapıya.
Keep pushing! East Anglia depends on it!
Yani düzgün ok atamıyorum ben ya. Baştan oklayıp sonra düşmanları almak daha keyifli geliyor her zaman ama dalacağız. Böyle düşmanları çatır çutur alamıyorsunuz kolay kolay. Kendilerini koruyorlar. Onların da kalkanları var. Ya kitlenmek önemli. Stomp da güzel olmuş. <laughs>
Best place now.
Lootlayalım biraz. Sen gel bakayım buraya. Bir kalkanımın tadına bak. Kalkanı bu arada e, öbür silahın yerine alırsanız arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Söyleyin şunu. E, onunla vurabiliyorsunuz. Ben bunu sabaha kadar kullanabilirim de bizim adamın kalkanını kırdık yanlışlıkla. O ne uçmaydı öyle be. Şimdi bu ağır abi, onunla asıl benim dövüşmem lazım. Yani ben niye tek adam atamıyorum yalnız bunu? <laughs> Yanıyor. Fena olmuş. <laughs> Şimdi bunlar engelliyorlar bizimkileri. Bir onları bir indirelim. Biraz aşağıya. Çok aşağıya oldu. Güzel.
Need to cloak myself.
Güzel. Şu özel ne acaba? Dur bakayım be. Niye zarar görmüyorsun sen? Ok aşağıya düşüyor herhalde. Şöyle bir çekelim. Ona bir büyü yaptım galiba şu an. Lootla bakalım. Bir garip hallerde. <laughs> Hadi çocuklar, yardım edeceğim size.
I need help with this gate!
Hadi be. Açıldı. Biraz uğraştırdı ama açıldı. Çok acımasızız ya. Harbi çok acımasızız. Kendinizi Viking gibi hissediyorsunuz.
Oswald. He lives.
O yaşıyor.
Oswald!
Buraları da göstereyim de bir görün ara sahneleri vesaire de.
Eivor, is that you? Shut your arse, Twigspine!
Ne vuruyorsun be hey?
Stand fast! This will be over soon!
Birazdan bitecek bu işler.
Worry not for me! You must stop!
Benim için endişelenme.
Silence, fool!
Durman lazım. Sus. Aptal dedi ona.
So this is what it comes to, Wolf-Kissed? Two Danes fighting over a filthy Saxon whoreson?
Wolfkist dedikleri biziz.
If this swine is your prize, come and get him.
Hadi gel daha sıkıyorsa diyor. Geleceğim şimdi oraya, ben geleceğim. Geleceğim ve göreceğim.
Valdis! Well met!
İntikamını alacağım. Şunu bir daha yapayım ama. Yani kim kim fazla anlamıyorum da vuruyorum. Tam bir savaş ortamı. Onu yolladım bakkala. <laughs> Bir sakin olursanız ben şöyle bir uzaktan bakayım size. Şunlar ağır abi. Şöyle bir herkese oklayalım. Bu Odyssey'de de vardı. Zayıf noktalarını bulduramıyorum. Yoksa vururum. Oo, oo, bunlar bayağı güçlü ya. Yani sana karşı ne yapabilirim ben? Bir sakin ol, bir sakin ol. Tamam, sakin ol, dövüşeceğiz. Fena vuruyor ha. Seni baştan bir oklayıp yumuşatsak mı? Tam çekeceğim ama... Sen kim? Biri gitti. Diğeri nerede? Ona gidene kadar şimdi bunları da ezeceğiz. Gel seni de aldım. Sen de git. Sen de kenara. Sen de bir askerlerimi rahat bırak. Ama siz iki kişi saldırıyorsunuz. Olmaz mı böyle? Stomp'u yapsaydım güzel olurdu. Sen de bir bırak kendini. Sen bizimle değilsin. Size de şöyle biraz balta. Sana da bir son balta. Siz hiç bizimle olmamıştınız. Hayda, bu fena vurdu. De git. <laughs> Şimdi yukarı çıkacağız herhalde ha. Boss fight'la bitireceğiz arkadaşlar anladığım kadarıyla da nereye çıkıyorum ben şu anda? Öbür taraftan tırmanmadı. Ha. Hadi canım. Assassinate edeceğim. <laughs> Bu ne? Basmadı. Basamadım.
Flee, Rued, while the strength my blade.
Neye basacağımı da bilmediğim için. Adamın kurtu var be hey.
Not till I've taken all these shores have to offer.
Ben bu kurttan korktum biraz. Büyük.
You are finished here, Rued.
Ulu kurt.
Your battle is not yet won, Oswald.
Sağlığımız var ya yeterince. Heh. Yani ayıp ama siz iki kişisiniz. Ama benim de paltalarım var.
East Anglia will be its king, and it will not be you.
Kurtu, kurtu alsam baştan o bize bir sıkıntı çıkarmasın.
That groveling worm in a cage? You must be blind to stand with such a man. Danes fighting for a Saxon king?
Ne attı o yere? Aa, ayı kapanı atıyor.
The Sagas will scorn this day!
Kılıcı da yanıyor. Sen çok bir Game of Thrones. Bizi ak gezer mi sandın? Ateş ancası kendi kurtunu yaktı adam, fark ettiniz mi? <laughs> Oğlum ben de yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi. Ne oldu?
For all your efforts, only the cold dark of Niflheim awaits you.
Kılıcının gazı erken bitti bakıyorum.
Valhalla is my destiny.
Uf, indirdim onu.
That fate is they should be ruled, wolf-kissed.
<laughs>
Made thralls, not treated as equals. We are better than this, than all of them.
Zorlandım.
Do not drag me down to the sewage you wallow in.
Why does a Dane fight tooth and nail for a Saxon? This Saxon of all!
Hayda yine yaktı.
He has an abundance that which you do not. He is fit to rule, fit to lead. You are not but a murderous plunderer.
İyi de sen öbür tarafa vurdun ama ayıp ediyorsun.
Valhalla is my destiny. That fate will...
Okla aldı adam. <laughs> E ne olacak şimdi? Diz çöktü önümde. Vay be. Çık Oswald'ım çık.
Thank you.
Teşekkür ederim diyor. Kurtardık. <laughs> E ne oldu buna?
You'd throw in with these wastrels? These Argr swine? For what? A scrap of land and a promise of peace?
Eivor, no!
Bir parça toprak için diyor barış mı sağlayacaksın onlarla diyor.
He should be tried before God, a lawful assembly.
Dur diyor. Kanunlar önünde yargılayalım mı onu demek istedi.
I won't have my reign begin with more blood spilt than is needed.
Daha fazla kan akmasın diyor. Ha, karar. Kararlar bu arada oyunda çok önemliymiş. Yaşasın mı ölsün mü? Ölsün ya tabii. <laughs> Niye yaşasın ki?
He deserves death, Oswald.
<laughs> Vikingiz biz.
That's our way.
Eivor, please.
Hayır lütfen. Hayır. Allah. <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
Blood for blood leaves no warmth in the hearts of men, Eivor.
İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Xbox Türkiye YouTube kanalına abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın.
None at all.
Şu anda ekrandaki farklı Xbox Türkiye YouTube kanalındaki videomu görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak da izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşçakalın.